Merhaba. Bugün neler yaptın? Ben bugün birazcık sıkıldım galiba. Neden mi? Bilmiyorum. Gittim, çiçeklerimi suladım, güneşe merhaba dedim, gemileri saydım, bir şeyler bir şeyler. Ama can sıkıntım bir türlü geçmedi. Sonra size ne okusam diye kitapları karıştırırken Tilki Mosi ile tanıştım. Tilki Mosi çok güzel bir pasta yapıyordu. Ben de gittim, bir kurabiye yaptım. Çok güzel kokuyor ama daha yemedim. Kitabı bitirdikten sonra yiyeceğim. Peki sen evde sıkılmamak için neler yapıyorsun? Bana belki birazcık tüyo verebilirsin. Ben de böylelikle evde yapacak bambaşka şeyler bulurum. Şimdi hazırsan kitabımızı okumaya başlayalım. Hadi başlayalım. Bugünkü kitabımızın adı Parti Zamanı. Dererem. Tilki Mosi çok heyecanlıydı. Çünkü bugün doğum günüydü. Bu güzel günü arkadaşlarıyla birlikte geçirmek istiyordu. Bir parti verip eğlenebilirlerdi. Hemen arkadaşları Geyik Zuzu ve Ayı Toti'ye telefonla arayıp evlerine davet etti. Bu şimdiye kadar hazırlanmış en güzel doğum, doğum günü partisi olmalı diye düşündü. Harika bir pasta yaptı. En sevdiği şarkılardan oluşan bir liste hazırladı. Mosi afacan bir tilkiydi. Çevresine karşı pek duyarlı değildi. Başkalarının ne düşündüğüyle pek fazla ilgilenmezdi. Akşam olunca Geyik Zuzu ve Ayı Toti doğum günü partisine geldiler. Her ikisi de tam zamanında oradaydı. Parti hemen başladı. İlk önce lezzetli bir akşam yemeği yediler. Mosi arkadaşlarına pizza, makarna ve minik kekler ikram etti. Mosi yemek biter bitmez seçtiği güzel şarkıları çalmaya başladı. Üç arkadaş bu harika melodiler eşliğinde dans etmeye başladılar. Hadi sen de dans et. <laughs> Saatler ilerledikçe parti daha da eğlenceli bir hale geldi. Bu arada müziğin sesi de yükseldikçe yükseliyordu. Yükseldikçe yükseliyordu. Üç arkadaş yüksek sesli müzik eşliğinde adeta kendilerinden geçmişlerdi. Fakat bu ses ormandaki diğer hayvanları oldukça rahatsız ediyordu. Yavru tavşancık annesine, "Çok uykum var ama müziğin sesinden bir türlü uyuyamıyorum," dedi. Anne tavşan Mosi'nin evine giderek Mosi'den müziğin sesini kısmasını istedi. Ancak Mosi onu dinlemedi. Bugün benim doğum günüm. İstediğim gibi eğlenmeyi hak ediyorum işte. Hı, bana ne diyerek çat kapıyı kapatmış. Çok ayıp olmamış mı? Bakalım. Zaman ilerledikçe müziğin sesi azalmıyor, aksine gittikçe artıyordu. Anne tavşan Mosi'yi üzmemek için bir şey söylemedi. Evine döndü.
Müziğin sesinden rahatsız olanlar sadece tavşancıklar değildi. Küçük filin ertesi gün okulda sınavı vardı. Yoğun bir çalışma içindeydi. Fakat müziğin sesi dikkatini dağıtıyor, okuduklarını bir türlü anlayamıyordu. Küçük fil ne yapacağını bilemedi. Sınavdan kötü not alacağım ve öğretmenim bana çok kızacak diye düşündü ve üzüldü. Yaşlı zürafa ise günlerdir hastaydı. Doktor iyileşmesi için iyice dinlenmesi gerektiğini söylemişti. Müziğin sesi onun da uyuyup, uyuyup dinlenmesine engel oluyordu. Gürültüden rahatsız olan hayvanlar bu soruna bir çözüm bulmak için toplandılar. Durumu tartışmaya başladılar. Yaşça diğerlerinden büyük olan anne zürafa, "Gecenin huzurunu bozan bu gürültüye engel olmalıyız. Bence Aslan Kral'a gidip ondan yardım isteyelim," dedi. Herkes bu öneriyi çok beğendi. Hep birlikte Aslan Kral'ın mağarasına gittiler. Aslan Kral onları güler yüzle karşıladı. Sorunlarını dinledi. Ormanların kralı olarak bir çözüm bulması gerekiyordu. Ancak bunu Mosi'yi üzmeden yapmalıydı. Ne de olsa bugün Tilki Mosi'nin doğum günüydü. Hemen Tilki Mosi'nin evine gitti. Mosi'ye kibar bir şekilde, "Mutlu yıllar sevgili Mosi, umarım güzel bir gün geçiriyorsundur. Seninle bir konuda konuşmak istiyorum," dedi. Mosi kralın evine kadar gelmesine çok şaşırmıştı. Aslan Kral devam etti. "Senden müziğin sesini biraz kısmanı ve eğlenceye öyle devam etmeni istiyoruz." Mosi üzgün bir sesle, "Ama Aslan Kral, yüksek sesli müzik olmazsa eğlencenin ne anlamı kalır ki?" diye sordu. Aslan Kral cevap verdi. "Başkalarını rahatsız etmeden de eğlenebilirsin. Unutmayın ki ormanda yalnız yaşamıyorsunuz. İçimizde hasta olanlar, ders çalışanlar, bebekleri olanlar var. Eğlenirken onların durumunu da düşünmelisiniz. Yüksek sesli müzik dinleyerek gürültü kirliliğine neden olduğunuzu biliyor muydunuz? Elbette doğum gününü coşkuyla kutlayın. Ancak bunu başkalarını rahatsız etmeden yapın," dedi. Mosi hiç böyle düşünmemişti. "Bana çok önemli bir ders verdiniz Aslan Kral. İstediğinizi seve seve yerine getireceğim. Söz veriyorum. Bir daha eğlenirken başkalarını rahatsız etmeyeceğim," dedi. Hemen içeri giderek müziğin sesini kıstı. Üç arkadaş eğlencelerine kaldıkları yerden devam ettiler. Artık kimseyi rahatsız etmeden eğleniyorlardı. Dererim.
Kitabımız burada bitti. Umarım çok sevmişsindir. Tilki Mosi çok tatlı. Çok sevdim onu ve arkadaşlarını da. Ama sanki birazcık bencilce davranıyordu, değil mi? Bizim de yaşadığımız yerlerde alt komşumuz, üst komşumuz, müstakil olsa da karşıdakiler ya da ne bileyim dışarıdan olan bir sürü insanlar ya da hayvanlar, bitkiler bile rahatsız olabilirler. Onlara karşı birazcık daha düşünceli olmalıyız, değil mi? Peki bizim Mosi neden böyle bencilce davranıyordu? Neden? Çok heyecanlıydı ve evet, onun doğum günüydü o gün ve sınırsız eğlence hakkının olduğunu düşünüyordu, değil mi? Ama aslında öyle değildi. Peki Tilki Mosi'ye ilk şikayette bulunan kişi kimdi? Ve neden şikayetçi olmuştu? Hatırla bakalım. Tık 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 tık. Evet, tavşan gitmişti değil mi? Peki neden şikayetçi olmuştu? Tavşanın küçük bir bebeği vardı ve gürültüden uyuyamıyordu. Hmm, koca kulaklı bir komşumuz daha vardı. O da rahatsız olmuştu gürültüden ve onun neyine engel oluyordu Tilki Mosi'nin partisi? Evet, fil. Filin yarın sınavı vardı ve Tilki Mosi'nin partisinden ötürü çalışamıyordu bir türlü. Pekala. Son olarak orman halkından bir kişi daha vardı. Kim rahatsız olmuştu? beş saniye süre. Zürafa. Evet, zürafa da çok rahatsız olmuştu gürültüden. Peki zürafanın özel bir durumu vardı. Neydi acaba o özel durum? Evet, maalesef zürafa çok hastaydı ve hastalığının geçmesi için dinlenmesi gerekiyordu. Tilki Mosi'nin yüksek sesli müziği onu da rahatsız etmişti. Neyse, sonunda ormanda işlerin tatlıya bağlanması beni çok mutlu etti. Umarım seni de çok mutlu etmiştir. Ben şimdi gidip kurabiyemin tadına bakacağım galiba. Sen de canın sıkılmasın diye yaptığın şeyleri komşuları ve başkalarını rahatsız etmeden yap ve benimle paylaş. Tamam? Hoşça kal.